Burada da meydan Biz kötü olduk değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün okuldan bir robot istediler.
Erkan abi.
Biz de yaptık.
Orada ne dedik?
Şey, adımın adı sökmeli takmalı robot.
Bakın dedik, bu seçimin belirleyicisi milliyetçi oylardır ve bu seçimde milliyetçi oylar yükselecek dedik.
Şimdi ben takacağım. Siz de bakın, izleyin, öğrenin uzmanından.
Ben bunu nereden söyledim? Ben bunu şey olarak mı söyledim? Bugün aklıma esti, ben milliyetçi olarak dedim ki ben böyle bir gaz vereyim.
Şöyle.
Hep beraber de bu gazla beraber gidelim.
Arabada gaz pedal.
O da ne demiştik? H D P'nin oyu Güneydoğu'da düşecek demiştik. Onun altına inecek demiştik. Dedik mi abi?
O zaman ben aslında birçok kişi
Beş aydır. Ha?
Arkadaşlar görünmüyorum biliyorum.
H D P'nin bu kadar yükselmesini çok şaşırdık ifadesini kullanıyor. Siz hiç şaşırmadınız.
Araba yani robot o kadar büyük ki arkasından ben görünmüyorum.
Ya beni bunu takip edenler bu söylemi her programda teker teker anlattığımı bilirler. Herkes de sorar.
O kadar büyük ki robot ben görünmüyorum arkadaşlar.
Neden bu bana yüz kere söyledin? Niye bunu söylüyorum?
Göstereyim kendime.
H D P'nin oyu düşecek dedikleri bana çok arttı.
Yani yokum zannetmeyin.
Yüzde on falan alacak dedim de yok dedim, göreceksiniz.
Konuşuyoruz zaten. Ay.
Onun altında kalacak dedim.
Ne oluyor ya?
Neye göre söyledim bunu? Ya arkadaş sonuçta geziyorum ve söylediğimizin bize bağlayacağını biliyorum.
Arkadaşlar bu kadar basit. İşi uzmanından öğrendiniz.
Beni hiç kimse şu anlamda ilgilendirmiyor.
Güle güle.
Tabii ki bir ideolojim var. Ama fikri ideolojim anlattıkça milliyetçi kardeşim.
What? Kafayı unuttum arkadaşlar. Tabii şaşkınım.
Yani şu gazı vermiyorum ben.
Tabii ki de şaşkın bir Hamza olduğum için.
Ya o kadar iyi gidiyor ki her şey. Müthiş. Bravo.
Güle güle. Bip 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 bip.
Her şey çok iyi gidiyor. Yok böyle bir şey demiyorum.